Satışlar kısmında yer alan bir diğer alt modül ise siparişler alt modülü. Siparişler alt modülü üzerinden ilgili müşterilere siparişlerini oluşturabilir. Bunu logo programına otomatik olarak gönderebilir ve operasyon departmanının ilgili siparişi başlatma sürecini hızlandırabilirsiniz. Yine yeni sipariş butonuna tıkladığımızda siparişimizle alakalı şirketimize ait markalardan birini seçebilir, siparişin konusunu belirleyebilir. Bu siparişin bir müşteriye ait olup olmadığını veya bir potansiyel müşteriye ait olup olmadığını belirleyebilir. Müşterimizin sistem içerisinden seçimini yaparak ilerleme sağlayabilir. Bu şekilde ilgili müşterinin tüm bilgilerini hızlı bir şekilde elde edebilir. Bu siparişin bir projeye dahil olup olmadığını belirtebilir. Eğer bir projeye dahil değilse seçim yapmayarak boş bırakabilirsiniz. İlgili müşterinin mail adresini girmeyi lütfen unutmayın. Zorunlu alanların doldurulması siparişlerinizin ulaşması sürecinde oldukça önemli bir yere sahip. Yine teklifler ve proformalarda olduğu gibi etiketler kısmında etiket bulundurmanız sizlerin gelecekte arşiv süreçlerinde ve ilgili siparişleri tespit etme süreçlerinize oldukça olumlu bir etkide bulunacak. Panelde aşağı doğru indiğimizde ürünümüzü adını girip açıklamamızı belirtip adetlerimizi oluşturup ücretimizi belirterek vergi yer alıp yer almadığını seçip onay butonuna, onay butonuna bastığımızda karşımıza ilgili sipariş gelmekte. İlgili siparişi kaydet dediğimiz anda belirlemiş olduğumuz koda uygun olarak sipariş karşımıza düşüyor. Buradan siparişi logoya göndermek için dikkat etmemiz gereken çok önemli bir konu var. Burada daha fazla seçeneğine tıklayıp siparişi görüntüle diyoruz. Siparişi görüntüle dedikten sonra karşımıza siparişin detayları geliyor. Buradan logoya gönder yeşil butonuna tıkladığımız anda sipariş logo muhasebe uygulamasına gitmekte ve siparişiniz operasyonel olarak işlenmeye başlamaktadır. Siparişler modülü oldukça basit ve süreçlerinizi daha etkili bir şekilde yönetmenizi sağlayacak bir alan olarak One C R M programı içerisinde karşımıza çıkıyor.